Herkese merhaba arkadaşlar, ben Caddesi'nden Barış ve bugün sizlerle birlikte Euro Truck Sİmulator ikide mod incelemelerine birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü inceleyeceğimiz mod e, M A N T G on sekiz kırk olması lazım. Şuralarda yazıyor mu? Tamam. on sekiz dört yüz seksen, yani on sekiz kırk sekiz, tamam. E, arkadaşlar öncelikle söyleyeyim. <clears throat> Şöyle e, bunun linki açıklama kısmında bulunuyor. İndirmek isterseniz oradan indirebilirsiniz. Şimdi modifikasyonlarına geçersek bakalım neler var neler yok. Hep beraber görelim arkadaşlar. Kabin desteği var mı? Kabin desteği yok arkadaşlar. E, şasi, o şasi desteği yokmuş. E, umarım motor desteği vardır. Tamam. E, şanzıman falan bunları geçebiliriz tabii ki ama ben yine de bunları bir düzeyim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şimdi şuradan ne yapalım? Oo, renk seçeneği de yok. Ve bu mod bayağı kötüymüş. Hiç, hiç bakmadan denemeden şey yaptım. Neyse, yola devam ediyoruz. Bakalım, e, tampon falan hiçbir şeye takamıyoruz burada. E, bu ne? Neyse tamam arkadaşlar, lastikler bu şekilde kalsın, böyle daha gerçekçi duruyor. Heh, tamam, bunlar da bu şekilde. Ve şöyle barış yazalım. Ve şuraya da bir aynamızı taktıktan sonra çok daha güzel olacaktır. Hop, burada ayna yok mu? Ee, neden gözükmüyor? Neyse arkadaşlar, hemen şuraya ee, şöyle beyaz çizgili lastiğimizi şey yapalım. Jantımızı da ayarlayalım arkadaş, arkadaşlar. Konuşamadım yine. Pardon. Ee, point still. Bir dakika bulacağım. Beyler şöyle yapalım, birazcık şöyle birleştirsek. Ama bunu da böyle yaparsak herhangi bir şey olsa da olur herhalde. Aynen, fark etmez. Bu şekilde olursa çok daha güzel duruyor arkadaşlar. Hemen şu lastiğimizi de bir ayarlayalım. Ee, alkoa falan var. Hemen şuradan yine bunu ayarlayalım. Ortasında ayarlayalım. Şunu bari man yapalım abi. Uyumlu olsun. <laughs> Gerçi ne kadar uyumlu olduysa. Arkadaşlar mod böyle. Şimdi isterseniz hemen yük bulup ee, böyle bir çekiş gücünde bir test edelim arkadaşlar. Bu arada mod biraz F P S düşürüyor. He. Bir de şunları inceleyelim arkadaşlar. Arka sinyaller yanmıyor. Frenler yanmıyor. Hiçbir şekilde yanmıyor arkadaşlar. Ee, geri, ha, geri lambası yanıyormuş. Ee, ön taraflarda sinyaller yanıyor. Şu yan tarafta var gördüğünüz gibi. Ee, şurada ışık, aa, yanıyormuş da çok küçük, küçücük bir ışık yani. Bakın hemen fren lambası da hemen yanıp sönüyor. Bakın tam şuraya.
Noktalar bakın beyler. Bak yanıp sönüyor, yanıp sönüyor. Hop, ya-, yanlış oldu, pardon. Böyle beyler. Ee, şimdi ışıklarına bakalım. Ee, farklar. Bir dakika şöyle motoru çalıştıralım. Beyler harbiden çok F P S düşürüyor. Şu an uzunlarda, kısalarda normal fark belli olmuyor. Kısalar, uzunlar. Selektör. Arkadaşlar bakalım. Ee, yük çekişimizi bir de görelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yükümüzü aldık. Tanker çekiyoruz bu arada. Bakalım arkadaşlar. Ee, hem yol performansını sizlere göstermek istiyorum. Hop, hemen şöyle duralım, sağımıza solumuza bakalım. Kaza yapmayalım da baba. Yavaş. Yerler yaş. Geç kardeş, geç. Geç. Eyvallah, adamsın cansın valla. Ben geçmeye çalışınca sen de geçmeye çalışıyorsun. Ne ayak? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu içeriden baktığımızda aynalar biraz takla duruyor. Ee, içeriden belli olmuyor aynalar arkadaşlar. Ön aynada sıkıntı yok. İnteriöre falan özenilmemiş. Ee, özel bir interiör yapılmamış. Ayrıca araca da çok özenilmemiş. Yapılmış fakat özenilmemiş. Ee, yine emek olduğu için ben bunu yine video çekme şeyinde gereğinde bulundum. Ee, bakalım, umarım sizler de sizlerin aklına da bir fikir olarak kalır. Sizler de belki indirir ve oynarsınız arkadaşlar. Yalnız bir sistem daha iyi olanlar oynarsa çok daha iyi olur arkadaşlar. Eğer beğendiyse tabii. Çünkü bayağı F P S düşürüyor. O yüzden biraz sıkıntı arkadaşlar. Hop, drop girdim. Güzel. Hadi. Anız. Astroloji. Yavaş ulan. Yavaş. Höst. Beyler gördüğünüz gibi bilgisayarın ağzına sıçtı, sıçtı yani şu an. Burada da trafik var. Beni durdurmak zorunda bırakıyorlar. Çok uyuz oğlum. Çabuk çabuk çabuk. Adam gelmeden, adam gelmeden. Hemen geçmem lazım. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tır tamamıyla böyle. E, oyunun sesini açarsam e, biraz farklılaşıyor, bozuk oluyor oyunun sesi. O yüzden e, sesini sizlere gösteremeyeceğim. İndirdiğiniz zaman sizler bakarsınız. Lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. O yüzden e, siz indirdiğiniz zaman bakarsınız.
Dörtleri neden yaptım hiç bilmiyorum. Böyle can sıkıntısından yaptım herhalde. Bakalım arkadaşlar. Ee, tanker dosyayı bulabilirsem açıklama kısmına koyarım. Ee, bulamadıysam da e, bulamamışımdır yani. Bu arada arkadaşlar diğer serilerimiz hakkında da yorumlar, e, yorumlar yapabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Açıklama kısmında hepsinin tek tek playlistlerimiz var arkadaşlar. Yavaş birader ya. Bize çarpacaksın Allah Allah. Trafik canavarı. Bakalım arkadaşlar, beğendiğiniz takdirde böyle, e, şey yapacağız. Uf, Scania Reis çok şey döndün, sert döndün. Bir daha görmeyeyim. E, ne diyordum? İşte böyle mod tanıtımları falan sizlere yapacağım arkadaşlar. Mod tanıtımları yaparken tabii ki de linklerini sizlere paylaşacağım. Hem sizler, e, yararlanacaksınız hem de, e, ben de biraz kitle büyü-, yani biraz kitlemi büyütmek istiyorum arkadaşlar. Bu arada video paylaşmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Daha çok kişilere erişmek istiyorum artık. Kanalımın gelişmesini ve artık büyümek istiyorum. Yani yüz aboneye doğru biraz ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Karşıdan da çok trafik var. Ee, kasma sorununun da en büyük etkenlerinden bir tanesi de bu arkadaşlar. Ee, şimdi, e, oyunun config ayarlarından trafiği biraz daha azlaştırırsanız oyununuz daha az kasar arkadaşlar. Bu da böyle bir bilgi olsun sizlere. Ee, söyleyeyim yani. E, çok araç geçtiği için bir de ışıkları yanık arkadaşlar. O yüzden bayağı bir kasıyor. E, on beş F P S alıyorum şu an. Şu, çok kötü abi. Çok kötü, berbat. E, ileride dinlenme tesisi var. Hemen oradan, e, orada videoyu noktalamayı planlıyorum ben. Dur bakalım daha ne kadar var ya. Evet, tabela var, az kaldı. Arkadaşlar böyle biraz kolay kaçıyor gibi oldum ama, e, biraz stok video yapıp rahatlatmam, rahatlamam lazım yani. Şey, çünkü bu sıcakta video çekmek, yani ardı ardına video çekmek bayağı bir zor cidden. O yüzden arkadaşlar böyle stok video işte şey sekiz dokuz dakikalık videolar sizlere sunmayı düşünüyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Umarım, e, mod hoşunuza gitmiştir. E, bir sonraki modumuz otobüs modu büyük ihtimalle. E, çok güzel bir otobüs modu. Türk, Türk işi. Bakalım ona da bakmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Yarın onu, o gelecek. Yarın da onu izlersiniz bakalım. Ee, yarın saat kaç gibidir? Saat dokuz gibi o videoyu izlersiniz arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Kanalda izlediğiniz ilk video eğer abone olmayı kesinlikle kesinlikle unutmayın. Video beğendiğiniz takdirde de emeğimin karşılığını vermiş olursunuz arkadaşlar. Ve bay bay.